Merhaba çocuklar. Tekrar Atabarı videosuyla karşınızdayım. Bu defa Atabarı'nı müzikle söyleyeceğim. Affedersiniz, müzikle oynayacağım. Müziğe uyuma dikkat etmenizi istiyorum. Ne yapıyorduk? Sağ ayağımızla başlıyorduk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Önce ayağımı kaldırıyorum, sonra ileri itiyorum. Dikkat edin buna. Önce ayağımı kaldırıp sonra itiyorum ama ya arada bekleme yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rap, rap, rap. Karadeniz yöresi sert oynanıyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Arkadan bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu arada ellerim başlarken arkadaşımla el ele tutuşarak geliyorum. Sonra havaya kaldırıyorum. İki kolumda, omuzlarım hizasında dik. Dirseklerim kırık değil. Kollarım ikisi de arkadaşımın elini tutuyorum sağımdan solumdan ve kollarım dik havada. Bu kadar.